Şimdi size e, özel bir bilgi vereyim. Dün bir arkadaşım aradı beni e, Antalya'dan. Obi Mikel İstanbul'da e, Osimhen'i e, çembere almış Chelsea için.
Hmm.
Yani e, almadan gelme demişler. Böyle bir e, sıkıntı da var şu anda.
Hmm.
Yani bir anda belki e, şeyde e, aklı da <laughs> çelebilir.
Olabilir.
Bir anda
Yani bir anda hadi ben gidiyorum da diyebilir ama e, kontratındaki e, çıkış şartlarını bilmiyoruz şu anda. Yani hep bize dediler ki e, yok sezon sonuna kadar burada ama devre arası bir çıkış şartı olmasa e, Obi Mikel burada beklemez.
kal- kalacak.
Oyuncu isterse gidebilir diye konuşuldu.
Evet evet isterse gidebilir diye bir şey, evet.
Yani yani çıkış şartları, koşulları nedir, ne değildir ayrıntısı yok ama
Ama çok büyük bir pres altında şu anda. Ee, büyük, büyük, büyük bir sıkıntı yani
olmaz mı tahmin ediyorum.
Galatasaray taraftarını
Ama verdiği
Galatasaray'ın
korkutur.
enerji o değil. Yani takıma,
Enerji o değil yani enerji
Tabii tabii.
taraftara, kamuoyuna verdiği
tabii tabii
Tabii tabii.
enerji o değil.
yani ben e, bu kadar özveriyle çalışan, sahiplenen, e,
Sahiplenen,
Bugünkü maç özel.
bütün oyuncuları sahiplenen, sahadaki taraftar, herkes yani
Değil mi? Herkese
gireni çıkan
herkese bir e, şey veren, ışık veren bir oyuncu. Onun için yani Galatasaray'ın bunu ne yapıp edip bu senenin sonuna kadar ya alması lazım, ya alması lazım.
tutması lazım. Bu şartlarda biraz zor gibi ama
Yani bu şartlarda biraz zor da ya alması lazım ya da sezon sonuna kadar tutması lazım.
tutması kesin. Ee, Osimhen demişken Osimhen'in rakamlarına bakalım. Bakalım e, maç performansı rakamları nasılmış? Ee, sevgili Kaprol'den rica edelim. Ee, eğer ekrana yansıtılırsa.
gol atmasına da çok da gerek yok aslında. O kadar iş yapıyor ki.
Aldığı süre doksan dakika, bir golü var. Topla buluşması otuz dokuz, altı şutu var, beşi isabetli. Rakip ceza sahasında topla buluşma dokuz, kaçırdığı gol pozisyonu bir, ikili mücadele on altıda on, on yedide on iki pas. Ee, aslında e, hani iki pozisyon daha var ağlarla topu buluşturduğu.
Çok iyi.
İkisinde de e, offside gerekçesi.
Kaç koşu mesafesine de bir bakmak lazım. Şimdi Osimhen'in gibi bir santraforun bence koşu mesafesi de çok önemli.
Sevgili Atay'a buradan hemen pas atalım. Bize bir koşu mesafesini bulabilirse.
Yani çünkü Osimhen sahanın her yerinde olan bir oyuncu.
Evet.
Yani bu kadar koşan bir oyuncunun on sekizin içinde bu kadar etkili olmaması lazım. Ama Galatasaray'ın işte offside'den işte şeyden dönen, vardan dönen pozisyonu hepsinin içinde o var.
Evet, evet.
Tabii tabii her yerde var.
Bütün pozisyonların içinde var.
Yani attığı, attığı ikinci golde de bana göre hani offside pozisyonu ben anlayamadım orada.
E, savunmaya stoperleri geliyor onlarla birlikte.
Biz de
Yani offside'ın
Hepimiz aynı.
anlamadık yani orada ne olabilir?
yani e, offside'ın şeyini anlayamadım ben.
Orada da enteresan çünkü.
Yani orada Barış Alper'in offside değil bir kere.
Kaldık orada zaten.
Topu, bizim gördüğümüz
Yok yok alakası yok.
Barış Alper.
topun oynandığı an
Böl, bölge, şimdi alan bölgede evet bir tane offside oyuncu var.
o da Abdülkerim.
Ama Abdülkerim, Abdülkerim
Abdülkerim var.
Barış'la aynı alanda.
aynı alanda ama e, bırakıyor kendisi, çekiliyor
Ama oyunla alakası yok. Hatta çekiliyor.
Ya hepimizin kaldığı pozisyon.
ve kafayı vuran da
Değil mi?
Hepimiz kaldık. Kalmadık mı izlerken yani normalde?
Barış Alper. Yani bu da enteresandı. VAR'dan da bunun dönmesi çok enteresan yani.
Vallahi Ali Palabıyık'a soracağız bakalım.
Yani
Yani ilk rastladığımızda geldiği zaman onun da e, hakikaten bunun e, çünkü bir de öyle e, nüanslar oluyor ki her sene bazı şeyler değişiyor.
Bunun farkında oluyoruz, olmuyoruz. Burada yani bize göre bunun hani offside olmaması
Sürekli değişiyor. Her sene değil, belirli altı ayda bir, beş ayda bir güncelleniyor, update oluyor. Sürekli biz de ona göre kendimizi
gerekir gibi.
Orada bir, bir gol pozisyonu diyor.
hazırlamamız lazım.
Benim hatırladığım onun şutu falan da var. Ama bir tanesini yine çok şık şekilde ayağının arasından kaleye doğru gönderdi.
Evet, mükemmel, mükemmel.
Kaleci çıkardı.
Tabii kaleci çıkardı. Tabii tabii.
Torreira'dan çıkarttı topu. Torreira mı çıkartmıştı?
Hı hı.
Evet.
Mertens'in attığı iki tane pas var.
Evet.
Yani belki oyun içinde etkisiz ama işte silah işte.
Mertens'in pası mükemmel.
Böyle bir oyuncun varsa işte bir tane pozisyon
Yo, pardon, Şalay çıkarttı pası.
Şale şale.
Evet, Şalay değil mi?
Şalay, Şalay'ın çıkartmış olduğu pas.
Şimdi Kramer'le ilgili konuşurken de ata kulağıma fısıldadı. Ee, onun bireysel e, performansı içerisinde baktığımızda e, şutu yok. Yani bırak isabetli şutu, hiç şutu yok.
çok etkisiz. Ama sen
Şut denemesi olmadığı gibi gol beklentisi sıfır.
Ya Kramer'ı hiç, hiç fazla denemediler.
ya oyunu işte hocalarım da dedi.
Kramer şimdi oyun içerisinde seni üçüncü bölgede tutacak, sana duvar olacak bir oyuncuyken Kramer hep kanatlardan giden bir Konyaspor vardı bu akşam.
Hı hı.
Onun için en büyük sıkıntıyı orada yaşadılar zaten. Biraz kullansalar, yani Kramer mesela uzun toplarda arkaya aşırtabilecek, e, arkaya e, geçebilecek, oradaki e, temas sağlayabilecek bir oyuncuyken bunu hiç kullanmadılar.
Şey üretemeyen bir Konyaspor. Fuleli.
Bu da tabii merkeze de atılmadı.
Merkeze de atılmadı geriden top. Genelde hep kenarlara atıldı.
Hep kenarlara atıldı.
Şimdi öyle bir santrafor olduğu zaman iyi hava topuna çıkan bir oyuncu arkaya koşuyu yapacak çabuk oyuncuların pozisyon olacak.
Ama şuna vurgu yapalım mı? Oyun formasyonu çok önemli. Recep Hoca dört bir dört bir ile çıktı.
Evet.
Orta saha dörtlüsü, solda Yusuf, sağda Endao vardı.
Endao.
Ama o içeride oynayan, şeyin önünde oynayan, Jevtovic'in önünde oynayan Melih ve Oğulcan, e, şeyler bu kadar kanatta kalıyorsa Yusuf'la Endao, onların
Melih
Destek,
arkasını kaptı.
oraya girmesi lazım.
des, destek
Öyle bir
Eyvallah.
veremedi.
giriş de olmadı.
Destek veremediler.
Yani üçüncü bölgeye geldiklerinde bile çok yeterince destek alamadı orta saha oyuncularından.
Yani bu Galatasaray takımında hocalarım dediği gibi yani bu Galatasaray takımına pozisyon çok rahat
Yani yalnız kaldı her seferinde.
Yani merkezden gelmeye çalışsaydı bana göre e, Davinson Sanchez ve şey bu kadar formsuz bir e, Abdülkerim arasında çok büyük etken olurdu yani.
bulabilirdiler. Zorlanırdı. Evet yani
Kaldı ki e, Avrupa Lig ve Kupa maçları e, baz alındığında son on bir maç sonra
Evet.
gol yemeyen bir Galatasaray.
gol yemeden e, clean sheet temiz tamamlayan
Gol yemeyen bir evet.
İşte
bir Galatasaray.
Yani
Bu biraz da işte hocaların
Konya
işte yani,
dediği gibi Konyaspor'un üçüncü bölgedeki zaafları, yani orada güçlü olamaması.
Spor'dan yani biraz kaynaklanan bir durumda. Savunma doğru, yani savunma ve mücadele gücün yüksek ama hücumu unutan bir Konyaspor var.
Şey çok önemli ama yani Galatasaray karşı e, başarılı olmak için mutlaka geçişleri durdurman gerekiyor. Yani Konyaspor da bunu yaptı. Hem önde baskı yaparak hem orta sahada birebir oyunlarla hep uzun topa zorladı.
İlk yarı özellikle
yani bir stratejin olması lazım Galatasaray oynarken illa ki.
Ama topu kazandıktan sonra da senin üçüncü bölgede daha etkin olman
iş yapman lazım.
Etkin olman lazım.
lazım.
Yusuf'la Endao sürekli kanattan değil iç koridorlara da girmeli. Veya Yusuf kanattan gitse Endao ikinci santrafor olmalı. Orta saha mutlaka orada etkin olmalı. Ceza sahası içi.
Ya son dakikalarda çift santrafora döndü ama yani Umut Nayır'la e, orada da mesela Umut Nayır'a gelen topları bayağı bir etkili kullandı Umut Nayır da bütün kafa toplarında tabii.
Umut Nayır. Evet, evet. Ya bir top orada bir şekilde bir kaldı. Yani eğer demek ki atabilirsen oraya pozisyon, ama atmadı ki ilk de.
Evet evet. İşte atmadılar.
Hep kenardan sürekli dribbling veya işte önüne koş.
E, İşte bu aslında Kramer'di. Yani Umut Nayır değildi. İlk oyunun başlangıcında bu uzun topları genelde merkeze oynasalardı, yani daraltıp kanattaki oyuncular da daraltıp veya arkasına koşular yapsaydı bayağı etkili olurdu.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani evet.
Aslında Umut Nayir'i baktım şimdi de yetmiş beşinci dakikada oyunu aldı.
Evet.
Zamanda var.
E, formasyon dört dört iki gibi dense de dört iki dörde döndü.
Evet.
dört oyuncuyla ilerideydi.
Evet.
Ancak yine o yeterince uyum olmadı orada,
Olmadı.
Yani daha fazla şimdi Konyaspor takımı Galatasaray takımına karşı, ya bu kadar savunmayla alakalı problem yaşayan Galatasaray'a karşı daha fazla pozisyon bulabilirdi.
yani etkin olamadı.
Yani doğru oyun oynansaydı, işte kenarlar hep aynı şey. Kenarlar değil de genelde kenardan da tabii ki oynayacaksın. Galatasaray'ın zaafları var orada. Ama merkezde böyle bir santraforun varken topu ona biraz daha verip orada ya işte dedim, pozisyon faul alacaksın, işte üreteceksin. Çünkü onun son maçlarda özellikle baktım, geçmişine de baktım. Kramer'le alakalı.
Evet.
Bundan önce oynadığı takımlarda çok fazla da böyle hani gole çok katkı yapan bir oyuncu değil. Ama e, sahada hani bir santraforun bir santraforun neler yapıyor, özellikle deplasmanda neler yapabileceği.
Yıpratan, evet yıpratan.
Böyle büyük takıma karşı da oynuyorsan topu atacaksın.
Yani ben Fenerbahçe maçında e, izlediğimde mesela çok beğenmiştim ben.
Çok.
Yani yani çok
Yok yok çok iyi oyuncu ama golle alakalı çok gol katkısı yapan on gol galiba yanılmıyorsam kariyerinde en fazla on ya da on iki tane gol attığı maç var. Hani bir sezon, sezon var.
Hı hı.
Öyle çok üst liglerde değil bu ama bizim ligimizde mesela Fenerbahçe maçında ben de aynı. Şimdi bu oyuncu dedim ki neredeydi bundan önce? Hani Fenerbahçe maçında böyle oynayıp işte golün dışında yaptığı saha içindeki şeylere baktığım zaman bu oyuncu niye bu zamana kadar çok ön plana çıkmadı dedim.
görmedik, evet, evet.
Ama şu andaki süreçte böyle bir oyuncu elde varsa biraz sisteme bence ona doğru da yönlendirmek lazım.
İşte.
Ama şunu atlamayalım, yani Süper Lig'de belli takımları çıkınca gol sayıları çok düşük. Değil mi? Yani
Evet.
Evet.
Konyaspor'un da işte gol sayısı yirmi dört. yirmi dört atıp otuz bir yemiş. Ligde on dördüncü durumda. Yani sen bu oyunu tüm maçlarda oynuyorsan, yani rakibi oynatmıyorsun ve sen golü buluyorsun ya da öne geçiyorsun.
Evet. Zaten
Yani burada bir sıkıntı var zaten.
var var. Ya zaten hani Kramer gibi bir oyuncuyu zaten e, hani golle veya iyi oyunda son haftalarda biliyoruz.
Yani genel olarak bir sıkıntı. Tabii.
Bundan önceki süreçte yok. Var ama çok fazla kullanılmayan bir Kramer var.